Vallahi arkadaşın çok cevval çıktı.
Senin ne işin var burada ya?
Seni görünce...
Görme beni.
Kızım, yavrum. Biliyorum sen arkadaşına yardım etmek istiyorsun ama sakın imza falan atayım deme. Bak seni de beni de gönderirler, perişan oluruz.
Ya tamam hadi git sen hadi.
Yağmurum, güzel kızım. Annenin sözünü dinle, oldu mu yavrum?
Tamam dinleyeceğim hadi git sen hadi.
Günaydın Cihan Bey. Hoş geldiniz. Yeterince kaçabildin mi kendinden?
O ne demek o?
Sen dün ne yaptığının farkındasın değil mi? Yani öz kızımıza tokat atıyordun neredeyse, el kaldırdın. Bütün bunların neden olduğunu biliyorsun değil mi?
Dinliyorum.
Çünkü sen başka hiç kimseye sesini çıkaramıyorsun. Yani Cemil'le kavga ettiğinde de bu böyle olmuştu. Haklı ya da haksız. Aydın Hoca sana bir ay ceza verdiğinde de yine susmuştun. Yine sesini çıkarmadın. O bir ayı benim burnumdan fitil fitil getirmiştin. Hatırladın mı? Ben o zaman hamileydim.
Ben de eski defterler ne zaman açılacak diye merak ediyordum.
Yalan mı? Şimdi de okuldan kovuldun. Ama hakkını arama zahmetine bile katlanmıyorsun. Yine susuyorsun, kimseyle konuşmuyorsun. Hakkını aramıyorsun.
Bir işe yarayacağına inanmıyorum da ondan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer sadece sen zarar görmüyorsun. Ben de zarar görüyorum, kızımız da zarar görüyor.
Sana ne gibi bir zarar veriyorum?
Sen beni hiç dinlemiyorsun ki. Sana söylediklerim bir kulağından giriyor, diğerinden çıkıyor. Ya ben Sevim Hanım'la iş yapmaya çalışıyorum, anlamıyor musun sen? Ha? Eğer senin yüzünden bu işi kaybedersem.
Ben ne düşünüyorum? Sen ne düşünüyorsun?
Efendim? Evet, buyurun benim. <clears throat> Ah Cem Bey merhaba. Ha, evet Sevim Hanım bahsetmişti. Ha, tabii. Tamam. 12'de orada olacağım. Tamam. Teşekkürler, kolay gelsin.
Hayırdır? Hadi kardeşim. Hadi. Hadi.
Ya gitsenize siz benim başımdan.
Asıl sen kapatsana şurayı ya. Sen de rahat et, biz de rahat edelim işte.
Size ne be? Allah Allah. Size ne?
Attıracağım ben birkaç tane imza.
Filan. Ah. Ne bu? LYS soruları var içinde. Bir de Alicia Keys'in son albümünü yüklemişler. Berke'den aldım. Aa tamam, çok sağ ol, teşekkürler. USB'yi geri istiyor ama. Tamam, ben kopyalayıp sana geri getiririm.
Arkadaşlar zil çaldı. Hadi ne bekliyorsunuz?
Geliyoruz hocam. Hadi canım hadi. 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 Hadi canım derse hadi. Hadi. Herkes derse hadi.
Hadi köylü güzeli. Dersini kaçırma.
Kaçırmam canım hiç merak etme.
Zeynep hadi sen de giriyorsun. Yürü bakalım.
Yok hocam ben girmeyeceğim derse.
Neden?
Girersem bu masayı dağıtırlar.
Ama ceza alırsın.
Olsun hocam alayım.
Peki sen bilirsin.
Jale'cim gitmeden çayını da vereyim.
Ah canım sağ ol. Eline sağlık.
Ya Jale bak ben bugün de gitmeyebilirim yani kalayım senin yanında istiyorsan ha.
Hayır yavrum git. Hayatım iyiyim ben artık.
Tamam bak bir şey olursa ara ama tamam mı?
Söz veriyorum bak arayacağım.
Tamam. Ara ama.
Ama şey soracağım ben sana. Meldalar niye taşınıyorlarmış?
Vallahi bilmiyorum. Gittiğimde Ayşen'e bir sorayım.
Sor bakalım.
Sorayım zaten zorla öğrenmiştim. Şimdi bir daha sıfırdan başlayacağım, adres arayacağım. Tamam sen bir şey olursa ara dediğim gibi.
Söz veriyorum bak arayacağım ya.
Tamam dikkat et kendine.
Hadi tamam. Hayırlı işler, dikkatli git. Alo.
Ne haber?
İyiyim canım. İyiyim artık ya.
Evdeysen sana uğrayacağım.
Evdeyim evdeyim gel.
Tamam, yarım saate oradayım.
Tamam canım bekliyorum. Hadi bay bay.
Zeynep'in ne yaptığını gördün mü?
Umurumda değil.
Ya bırak şimdi şunu. Zeynep bahçeye bir tane masa koymuş, herkesten imza topluyor.
Niye topluyor? Justin bir daha gelsin diye mi?
Saçmalama Melis. Baban okula geri dönsün diye.
Yok artık.
Bence de yok artık. Gerçi Kerem kimsenin imzalamasına izin vermiyor ama bir tek Zeynep'le Barış imza attılar.
İyi.
Bu kız gerçekten Cihan Hoca'ya takmış durumda.
Dilan. Sıkıyorsun ama artık yeter.
Ya ben ne dedim şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.